Edirne'de ayçiçeğinin kuraklığa karşı dayanıklılığı farklı ekim yöntemleriyle test edildi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce farklı toprak işleme yöntemlerinin ve ekim zamanlarının ayçiçeği verim ve verim unsurlarına etkileri projesi kapsamında son deneme ekimi yapıldı.
on beş Şubat, on beş Mart ve on beş Nisan tarihlerinde üç farklı tarihte bir ekim çalışması yapıldı ve yine burada üç farklı ekim üzerine, işleme üzerine de üç çalışma yapılıyor.
Son deneme ekimine katılan Vali Yunus Sezer, yüksek verimli üretim için teknolojinin ve bilimin bütün olanaklarının kullanıldığını belirtti.
Edirne tarımı seven bir şehir. Dolayısıyla da tarımı en iyi şekilde yapmak için de teknolojinin ve bilimin vermiş olduğu bütün olanakları da kullanmak istiyor.
İl Tarım ve Orman Müdürü Atilla Bayazıt da çalışmaların ayrıntılarına değindi.
Üç farklı toprak işleme yöntemi var bu sahada. Bir tanesi normal bizim üreticilerimizin en çok tercih ettikleri, kullandıkları pullukla ekim ve daha sonra kültivatörle işleme. Daha sonra işte direkt anıza ekim. Yine bu da üç farklı zaman aralıklarında bunları gerçekleştiriyoruz.
Projeye Namık Kemal Üniversitesi Tarla Bitkileri Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Fadul Önemli de teknik destek sağlıyor.